Herkese selamlar. Bu videoda CS2'de tavuk spamlatmayı göstereceğim. Öncelikle konsolu açalım. Sonra buraya sv cheat 1 yazalım. Yazdıktan sonra yine konsoldan buraya ent yazıyoruz. Alt create space chicken yazıyoruz ve enter'a tıklıyoruz. Bir daha yapalım. Şöyle bol bol yapalım. Bakın, görmüş olduğunuz gibi burada bir ton şey çıkardık. Bunu ne kadar çok yaparsanız o kadar çok çıkacaktır. Şöyle yapalım birazcık. Mesela görmüş olduğunuz gibi. Bu videoda CS2'de tavuk nasıl spamlanır onu gösterdim. Umarım video işinize yaramıştır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.